Kararsız Kâsım, hiçbir zaman ne yapacağını bilemeyen, olaylar karşısında bir türlü karar veremeyen, vesveseli insanlar için kullanılan bir deyimdir. Bu sözün hikayesi şöyle. Kâsım isminde gayet vesveseli bir adam uzakça bir yere gidecek olur. Fakat ailesini de birlikte götürüp götürmeme konusunda bir türlü karar veremez. Nihayet bir dostuna gider, ona danışır. Arkadaşım, biliyorsun ben filan yere gidiyorum. Evet biliyorum. Fakat ev halkını götüreyim mi, götürmeyeyim mi buna bir türlü karar veremiyorum. Götürürsem külfetli olacak. Külfeti göze alamıyorsan bırak. Ama birlikte gitmemiz iyi olacak. Öyleyse götür. Ancak yol uzak, çok zahmet çekerler diye korkuyorum. Öyleyse bırak. Fakat burada bulunmadığım müddetçe çok sıkılacaklar. Çünkü benden başka kimseleri yok. Öyleyse götür. Havaların çok sıcak olması da beni endişelendiriyor. Allah korusun, yolda hasta olurlar diye korkuyorum. Öyleyse bırak. Yolda yanımızda doktor da bulunacak. Burada kalsalar hastalık tehlikesi yine var. Ben de yanlarında olmayacağım. Öyleyse götür. Evet ama... Öyleyse bırak. Hakkın var ama... Götür. Ama canım, arkadaşının canı iyice sıkılır. Of, yeter be adam. Anladık kararsız Kasım'sın. Ya çocuklarını bırak ya da benim yakamı.